Herkese selam. Kasım 0 kilometre otomobil kampanyaları arka arkaya açıklanmaya devam ediyor. Beklediğimden daha hızlı bir şekilde kampanya haberleri geliyor. Bunları elimden geldiğince sizlere hızlı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Hani geç kaldığım olursa lütfen kusura bakmayın. Çünkü hemen yazıyorsunuz. 5 gün önce açıklandı, 6 gün önce. Ben de insanım, yetişmeye çalışıyorum. Ya şikayet etmiyorum, ne olur yanlış anlamayın. Açıklama yapma ihtiyacı hissediyorum. 0 kilometre otomobil kampanyasını açıklayan markalardan bir tanesi Toyota oldu. Toyota bu ay enteresan bir şey yaptı. Yeni paketler falan getirdi, bilmem ne yaptı ama şöyle bir şey dedi. Hibrit modellerde neredeyse tamamında ne alırsan 1,5 milyon gibi bir şey ortaya çıktı. Elbette bazı hibritler hariç ama Toyota'nın hibrit seçeneklerinde cebinizde 1,5 milyon TL varsa seçeneklerin sayısı oldukça arttı. Hemen şöyle bakalım bir. Kasım ayına özel ve stoklarla sınırlı falan demişler. İndirim fırsatıyla birlikte Corolla Hibrit'in yeni 1.8 hibrit Vision Plus eCVT versiyonuna 1 milyon 584 bin TL fiyat etiketi koymuşlar. Online rezervasyon sistemi üzerinden de erişebiliyormuşsunuz. Çok sorulan modellerden bir tanesi bu. Toyota CHR Hibrit'in yeni 1.8 Hibrit Flame eCVT versiyonu da 1 milyon 590 bin TL gibi bir fiyat etiketiyle satışa sunulmaya başlamış. Bunlar Kasım ayına özel olan şeyler. Bununla birlikte ben hatchback otomobilleri seven birisiyim. Bunu sürekli dile getiriyorum. Corolla Hatchback Hybrid 1.8 Flame eCVT ve Yaris Cross Hybrid modelinin 1.5 Hybrid Dream eCVT versiyonlarında 1 milyon 590 bin 500 TL gibi bir fiyat etiketi ortaya çıkmış. Yani böyle 1.5 milyon, 1.6 milyon aralığında Toyota'nın hibrit seçeneklerinin sayısı oldukça artmış Kasım ayında. Corolla'dan bahsetmişler elbette. Dünyanın en çok tercih edilen otomobili unvanına sahip demişler. Gerçekten haklı bir başarı bu. Corolla'nın benzinli versiyonunda Kasım ayının sonuna kadar 200.000 TL'ye varan indirimler sunuluyor demişler. Fiyatı geçtiğimiz ay olduğu gibi 1 milyon 390 bin TL olarak açıklamışlar. C-SUV Corolla Cross Hybrid'de Kasım ayında 190 bin TL'ye varan indirim fırsatı devam ederken RAV4 hibrit modelinde de 250.000 TL'ye varan indirim avantajı sunuluyormuş. Toyota Kasım ayına hızlı başladı. Bunu bekliyordum ama hani hibritte bu kadar çok seçeneğin artmasını beklemiyordum. Sanırım 4 model olması lazım. Toyota o modellerde iddialı şeyler yapmış. İlgisini çeken olursa gidip bir bakabilir. Toyota yetkili satıcılarını ziyaret edebilir. Reklam değildir, basın bülteniyle gönderilen bilgidir ama ücretsiz reklam olarak görülebilir. Hoşça kalın.